Foş, foş! Kahraman havuç kafa geliyor. Sorununuz büyük de olsa küçük de havuç kafa hepsini halleder bir saniyede.
Aa, kurtar bizi havuç kafa lütfen.
Korkmayın arkadaşlar, birazdan oradayım.
Bizi şu korkunç timsahların elinden kurtar.
Bunlarla idare etmeye çalışacağız, tamam mı?
Sorununuz büyük de olsa küçük de havuç kafa hepsini halleder bir saniyede.
Yaşasın. Şimdi süper kahraman olma sırası bende. Hop, savulun, süper Tuğba geliyor. Kahraman köpeği Bonbon'la karşınızda. Huhu. Dön Bonbon. Şimdi zıpla. Ve gidiyoruz.
Harika. Bütün bu zor numaraları ona nasıl öğrettin Tuğba?
Ben Süper Tuğba'yım. Kahraman köpeğime güzel bir tasma lazım. Şöyle parlak bir şey olmalı. Ve elbette göz alıcı. Ve tabii ki mor renkli olmalı.
Bak Tuğba, burada bir sürü parlak ve göz alıcı şey var.
Görmem lazım.
Benim de. Aa!
Ben özel ve değerli şeylerimi bu kutunun içinde saklıyorum.
Çok güzel. Şu papağanların güzelliğine bakar mısınız?
Bayıldım. Evet Tuğba, harika görünüyorlar.
Bunlar nasıl peki?
<laughs> Ama onlar sadece şemsiye Damla.
<laughs> Biliyorum. Annem bu yılki doğum günümde herkesin bardağına bunlardan koymuştu.
<gasps> İşte bu gerçekten harika. Hem parlak, hem göz alıcı, hem de mor renkli. Bonbon bu tasmayla dünyanın en zeki ve en şık köpeği olacak. Dön Bonbon. Zıpla Bonbon. Hadi bakalım, şimdi gidiyoruz.
Tuğba ona bunları nasıl yaptırıyor?
Aslına bakarsan...
Bakın, Bonbon Damla'nın dolabına giriyor.
Giyinmece oynama zamanı gelmiş. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Yoksa bugün süper kahraman mı olacağız?
Hayır, bu sefer hepimiz balerin olacağız.
Yaşasın!
Yaşasın. Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. <laughs>
Aa, bize bakın. Ne kadar güzel olmuşuz.
Bravo, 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 bravo.
Bravo, bravo.
Ne?
Bak.
Yapmasanıza şunu. Yapmasanıza şunu.
Yapmasanıza şunu.
Damlacığım. Damlacığım.
Damlacığım.
Bunlar tıpkı benim küpelerime benziyor havuç kafa.
Bak bunlar da doğum günündeki şemsiyelere benziyor. Ama onlardan biraz daha büyük.
Bu da senin deniz kabuğuna benziyor Damla. Ha?
Şu işe bakın. Biz galiba mücevher kutumun içine girdik.
Harika.
Ne kadar güzel.
O ses de neydi öyle?
Bu sabah kutuya kaldırdığım pembe fil vardı ya, o işte.
Oo, harika.
Harika. Şu an tıpkı gerçek bir balerin gibisin.
Bir dakika. Şimdi biz gerçekten Damla'nın mücevher kutusunun içindeysek. Demin gördüğümüz minik balerin nerede peki?
Aa, burada bir yerde olmalı. Şimdi buluruz.
Balerin en üst noktada dans ediyordu. Yani bakın orası.
Oh, ne kadar yüksek.
Kötü oldu. Onunla tanışmayı çok istiyordum.
Gelin o zaman onunla tanışalım.
Ama nasıl?
Ama nasıl?
Pembe film bizi onun yanına uçurur.
Oh.
İyi ama filler uçamaz ki.
Benim dünyamda uçar.
Aa!
Aa! <laughs>
Kalkışa hazır mısınız? Hop hop uçuyoruz.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.